Arkadaşlar merhaba, yeni Skoda Fabia ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi çok detaylı bir video olacak. En baz donanımlı Fabia'yı inceleyeceğiz. Fabia ile ilgili aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsini bu videoda anlatacağım. L E D farlar standart olarak geliyor. Ön çarpışma önleyici sistem standart olarak geliyor Fabia'da. En baz donanımda bile bunların gelmesi güzel detaylar. L E D farlar artık yani e, ne diyeyim, her üretici standart hale getiriyor. Çünkü halojen far üretiminden daha düşük bir maliyeti var L E D farların. Burada bir eksikliğimiz nedir? Bakın bu araçta olan sis farlarımız maalesef bu araçta mevcut değil. Birçok öndeki görüntü aynı. Burada çok bir farklılık yok. Oradaki dolu versiyonda yine buradaki parlak siyahlar aynı araçta ikisinde de mevcut. Aşağı doğru baktığımızda bu havalandırma girişimiz var. Bu aerodinamik yapımızı arttıran özelliklerinden biri ve buradan yandan gelen bu hava akışı fren disklerimizi de ön tarafı soğutmaya yardımcı oluyor. En baz donanım, hemen fiyat bilgisini de vereyim size. İçeride teknik detaylar bölümünde motor bilgisini, fiyat bilgisini tekrar aktaracağım. üç bin beş yüz liralık bir boya arkadaşlar opsiyonumuz var. üç yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen üç lira. Normalde üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz liralık bir fiyat liste fiyatı var arkadaşlar. Opak renk beyaz bir araç alırsanız üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz liralık bir başlangıç seçeneğiyle geliyor. Da yandaki araçta da opsiyonlar var. Birçok opsiyonlar var. Full L E D farlar alınabiliyor. Bu hani Octavia'da ve Superb'deki gibi full L E D farlar gelebiliyor. Full L E D farlar aldığınız zaman arka stoplanmalarımız da yine L E D teknolojiye sahip oluyor. Onu tabii ki en dolu versiyonda alabiliyorsunuz. İşte hayalet ekran alabiliyorsunuz. Daha büyük bir ekran gelebiliyor. Çift renk seçeneği var. Var da var. Detayları anlatacağım. Yandaki araçta hayalet ekranda opsiyon olarak alınmış. Onun fiyatı da arkadaşlar dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz liralık başlangıç seçeneği var. Ama opsiyonlarla beraber bu renk farkı işte hayalet ekranlarla dört yüz doksan bin civarında bir fiyata sahip. Arkadaşlar her yerde böyle pratiklik, kullanışlılık, birçok özellik mevcut durumda. Bakın hemen burada bir kartlığımız var camda. Lastik jantlarımıza bir bakalım. Goodyear'ın Official Grip serisi bir lastikleri kullanılmış. yüz seksen beş altmış beş on beş ebatında saç kapak jantlarımız var. Şöyle ön tarafta plastik, arka tarafta da yine izolasyon malzememiz plastik olarak yapılmış. Şöyle burada iki araç arasında farkımız krom çıtamız yok. Diğer araçta dolu versiyonda krom çıta var arkadaşlar. Alaşımlı jantlar yok. Alaşımlı jantlar var. yüz seksen beşti buradaki yüz seksen beş altmış beş on beş. Yine bakayım burada yüz seksen beş altmış beş on beş ebatlar aynı. Biri alaşımlı, biri alaşımlı değil. Şöyle arka tarafa doğru bakın. Burada da yine boşla dolu arasında dış görüntüde sanki fark yokmuş gibi görünüyor ama park sensörleri gördüğünüz gibi bu araçta mevcut değil. Her iki araçta da ön park sensörü de yok. Bunu opsiyon listesinde ekletmeniz lazım ama bunu da En başta sipariş etmeniz lazım. Bu sefer de aracın ne oluyor? Fiyatı yükseliyor. Onun üzerine K D V yükseliyor. Yani bir liralık şey beş liraya geliyor. Hani bunu bu şekilde alıp daha sonradan bir park sensörü takmak açıkçası çok daha uygun bir maliyete gelmiş oluyor. Burada bir fark da aerodinamik yapıyı arttıran, bakın burada kanatçığımız var. Daha önce sıfır otuz iki idi e, aerodinamik yapı. Bu araçta sıfır yirmi sekize kadar düşürüldü. Ama bunda o kanatçık mevcut değil. Şu alttaki üst taraftaki spoiler var. Buradaki bakın onu görebildiniz inşallah. Şu parçadan bahsediyorum. Burada parlak siyah malzemeyle yapılmış. Yani piyano black dediğimiz malzeme, burada o malzeme mevcut değil. Aerodinamik yapının aşağı düşmesi ne oluyor? Tabii ki yakıt tüketimimizi çok çok aşağıya çekiyor. Full L E D farlar alınırsa buradaki stop lambamız tasarım olarak L E D çizgisi haline geliyor. Hem Octavia'da hem de Superb'de gördüğünüz gibi çizgi haline geliyor. Ama geri vites lambamız burada L E D olarak yanıyor. Yine ön tarafta yazan gibi Crystal Lighting teknoloji. Şu çizgiler kalite hissiyatını arttırıyor. Böyle çapraz çapraz farklı farklı çizgiler var. Bunun tasarımı ne kadar size görüntüye yansıyor bilmiyorum. Ama şöyle farklı açılardan göstereyim. Burada böyle bir sivri çıkıntılar var. İçeri geri böyle farklı açılardan görüntüler var. Şöyle biraz burası, şu tasarım biraz Ibiza'yı da hatırlattı. Zaten kardeşler, kardeşler arasında böyle şeyler olur. Bagajımıza bakalım. Burada en büyük güzellik burada nerede? Bagajda yapılmış. üç yüz seksen litrelik bir bagaj hacmimiz var. Eskiye göre elli litre daha artmış durumda. Fonksiyonellik demiştim ön tarafta. Bagajda da çok çok fonksiyonel özellikler mevcut ki bu araç baz donanım. En ucuz, en düşük versiyon. Burada yangın tüpümüzü olabilir veya ilk yardım setimiz olabilir. Burada sabitlemek için bir lastik yapılmış. Poşet askılıkları, yine bir poşet askılığı. Orada iki tane sabitleme halkası. Yine burada sabitleme halkaları. Şu zannedersem üçgen reflektörümüzün koymak için hem altta da burada da yeri var. Şurada da bir gözümüz var. Şöyle bakalım yedek lastiğimiz var mı? Evet, burada tam boy bir yedek lastiğimiz mevcut. Saç jant. En dolusunda da saç jant vardı. Geri görüş kameramız yok ama plaka lambalarımız L E D olarak aydınlatılmış. İstenirse çift renkli olarak da alınabiliyor. Tavanı siyah veya gri olarak da farklı renklerde alabiliyorsunuz. Eski kasada da yine çift renk seçeneği mevcuttu. Şimdi ne yapalım, hemen şöyle arka tarafı ben size bir göstereyim. Burada B segmentindeki her videoda eleştiri, yaptığım eleştiri var. O da nedir arkadaşlar? Şu en azından kol dayamanın olduğu yere bir yumuşak malzeme kullanalım. Şurada kolumuzu dayayacağımız, temas ettiğimiz, dirseğimizi koyduğumuz yerin yumuşak bir malzeme olmasını isterdim ki B segmentinde birkaç araçta yine buraya yumuşak malzeme olduğunu görmüştüm. Burada kapı kolu tasarımımız, buradaki tasarım gayet hoş.
Abisi Octavia'da buna benzer tasarımı görmüştük. Şuradaki detaylar. Tabi buralar sert plastik ama nasıl diyeyim, buradaki işlemeler farklı farklı. Buradaki delikli, hani özenilmiş, böyle dümdüz kalıptan çıkarılıp buraya yerleştirilmemiş olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir burada efektler yapılmış. Buraya su şişesi rahatlıkla koyabiliriz. Şimdi koltuğu ben kendime göre ayarlayayım. Baş ve diz mesafesini göstereyim. Fabia'da B segmentinde artık boyu dört metrenin üzerinde olanlar segmentine çıktığını söyleyebiliriz. Orada hani dört metrenin altında artık birkaç model kaldı. Hatırladığım kadarıyla Toyota Yaris ve Peugeot iki yüz sekiz kaldı. Onların boyları biraz daha kısa. Tabii bu yaşam alanına çok çok etki ediyor. Aks mesafesi arttı. Yanal olarak genişledi Fabia ve boyun da uzamasıyla beraber tabii bagaj hacmini söylemiştim. elli litre olarak arttı. Buradaki baş ve diz mesafesi de arttı arkadaşlar. Aslında tavan yüksekliği aracın alçaldı. Ama yine eskisi gibi, eskisinde de bir problem yoktu. Yine bunda da gördüğünüz gibi tavan yüksekliğinde herhangi bir problem yok. Diz mesafesi de gayet iyi. Skoda Fabia'nın, eski Fabia'nın bende videosu mevcut arkadaşlar kanalda. Orada izleyebilirsiniz. Orada oturuş pozisyonu böyle biraz daha kendinizi, dizlerinizi hani geriye doğru çektiğiniz, hani şöyle bir pozisyonda oturuyordunuz, diziniz daha gerideydi. Şimdi burada daha bir sandalyede oturur gibi gibi sadece hani eskisine nazaran daha iyi olduğunu söylemek gerekir. Bazı donanımda da bile Skoda birçok özelliği koymaktan çekinmemiş. Gayet güzel. Bakın burada iki tane U S B tip C girişimiz var. Şu alttaki beyaz gördüğünüz gibi parçalar. Şurada gördüğünüz gibi havalandırma menfezlerimiz var. Çoğu B segmentinde burada bu menfezleri göremiyoruz ve parlak siyah malzemeler ve krom işlemelerle yapılmış. Telefonunuzu şarja taktınız ve nereye koyacaksınız? Elinde mi duracak? Hayır. Skoda bunu da düşünmüş. Bakın buradaki cebin, cep burada. Hemen altında burada ayrıyetten cep telefonu için bir yer var. Elbise askımız var burada köşede. Hatta buradan göstereyim. Niye oraya uzatıyorsam buradan elbise askımız var. Yine aynı şekilde burada elbise askımız var. Bazı donanımda olsa kolçaklarımız var. Dört kolçağımız da mevcut. Ama dolu versiyonda L E D yanan aydınlatmamız burada gördüğünüz gibi halojen olarak yanıyor. Varsın olsun, halojen olarak yansın. Hava yastıklarımız, tavan yastıklarımız, yan hava yastıklarımız standart olarak geliyor. Skoda Fabia'nın en dolu versiyonunda da anahtarsız giriş yok ama her iki versiyonda da anahtarsız çalıştırma standart olarak geliyor. Güzel özelliklerinden biri bakın şemsiyemiz en baz donanımda bile standart arkadaşlar. Şöyle bakın Skoda şemsiyesi tüm donanımlarda geliyor. Ya bu Skoda bunu vazgeçmiyor. Evet, vazgeçmesin. Hatta birçok üreticiye de örnek olsun. Burada böyle bir şemsiye için yer yapılmış olması gayet güzel. Bakın arka tarafta bahsettiğim şu kolumuza dayayacağımız yerin kumaş olması durumu bu. Şu kadarcık ya, bir karış yani, hatta benim bir karışım kadar bir malzeme. Hani bunun maliyeti nedir arkadaş? Yani çok çok küçük bir maliyet.
Bunu şu arka tarafa da koysalar vallahi mis cuk otururdu. Çok da güzel olurdu. Dolu versiyonda şuradaki parça krom kaplıydı. Hatta şuradan şu kapıyı ben bir kapatayım. Şunu açayım bakın. Buradaki malzeme bakın şurası krom kaplı. Şöyle buraya kadar devam ediyor. Ama burada gördüğünüz gibi plastik kaplı. Ama bazı donanımda böyle şeyler gayet normal. Şuralar sert, buralar sert. Arkadan tek farkı şurası arkadaşlar. Kumaş olarak kaplanmış yumuşak malzeme. Aynalar katlanmıyor. Dolusunda da katlanmıyor. Bu gösterge standart geliyor. En dolu versiyonda da bu gösterge var. Opsiyon listesinde hayalet ekranı satın almamız gerekiyor. Burada altı buçuk inçlik bir medya ekranı var. Dolu versiyonu alırsak sekiz buçuk inçle geliyor. dokuz nokta iki inçlik bir ekranda yine opsiyon listesinde olduğunu söylemem lazım. Şehir içi aktif güvenlik sistemi yani front assist standart olarak geliyor. En baz donanımda bile bu özellik standart. Polo'da mesela bu özellik yok. Baz donanımda bütün ihtiyacınız olan özellikler burada mevcut. Baz donanımda da dolu versiyonda da yine bu aynı konsol var. Burada Fabia yazımız var. Şöyle bakın bir farklılık şurada Fabia. Yine burada da aynı şekilde Fabia yazıyor. Şu çıkıntı olan parlak siyah malzemeyi burada havalandırma menfezlerinde görüyoruz. Tamam, kontağı açmıyorum. Yani şöyle şuradan bakarsak bakın bu havalandırma menfezi bu kapı kolunu iç tasarımına böyle ikisi bir birleştirilmiş, bir uyumlu hale getirilmiş. Bu tasarımı ben açıkçası çok sevdim. Böyle hani kapıyı sanki başka bir aracın kapısıymış gibi genelde oluyor. Bu çizgiler birbirini tutuyor. Buradaki tasarım birbirini tutuyor. Bir bütünlük halinde burası yapılmış. Gayet hoş, güzel bir tasarıma sahip. Şurada bir parlak bir malzeme var, gümüş renkli. Şurada dolusunda arkadaşlar sadece tek şurasında bir ambiyans aydınlatma vardı. Ama maalesef bu araçta o mevcut değil. Şuralar dolusunda kumaş kaplıydı. Burada da herhangi bir kumaş kaplama yok ve çok bayağı bir sert plastik kullanılmış burada. Sesini duyuyorsunuz zaten. Şöyle torpidomuza bakalım. Amortisörlü bir torpidomuz var. Torpidoda bir kartlığımız var. Burada baya baya geniş bir torpido gözü. Manuel klimamız var. Açıkçası dolu versiyonda da dijital klimamız vardı. İki bölgeli. Yarısını buradan kumanda ediyorduk. Yarısını menüden kumanda ediyorduk yukarıdaki ekrandan. Değişik gelmişti bana. Burada manuel klima. Benim Polo'da da olan eski Volkswagen'in uzun zamandır kullandığı buradaki klima görüntüsü burada mevcut. Şurada bir kart, kartlık yeri var. Kart sıkıştırabiliyoruz. Şurada da bir kalemlik yeri mevcut. Şöyle onun da detayını burada göstereyim. İki tane U S B tip C girişimiz burada mevcut. Telefonumuzu burada hem şöyle yatay hem de burada şöyle bir yatay olarak rahatlıkla koyabiliyoruz. Burada iki farklı konumda konumlandırılabiliyor.
beş ileri manuel şanzımanımız var. Şöyle ortaya doğru baktığımızda start stop off, merkezi kilit tuşumuz burada. Burada bardaklığımız var. Bardaklık küllük. Bu da yerinden çıkabiliyormuş. Şöyle onu da görmüş olduk. Bunu da şöyle tam yerine oturtalım. Bunu buraya da alabiliyorsunuz. Şöyle bakın, burada bir çakmaklık var. Gözümüz içerisinde halıydı dolusunda. Evet, halı, bunda da halı kullanılmış. İleri geri hareket etme özelliği yok arkadaşlar. Şöyle yukarıda duruyor mu? Yok. Kolçak sabit. Herhangi bir şekilde yukarıda da durmuyor. Şöyle yukarı doğru bakalım. Burada ışıklı bir aynamız yok. Ortada bir ışığımız var. Şurada gözlük için yerimiz mevcut. Burada şöyle şu tarafa doğru bakalım. Burada da yine yolcu tarafında da aynamız var ama bunda da herhangi bir ışık yok. Kendiliğinden kararan burada aynamız mevcut. Ha evet, burası kendiliğinden kararıyor. Yağmur far sensörü var. Hız sabitleme sistemimizde gördüğünüz gibi sinyal kolumuzun üzerine konumlandırılmış. Skoda Fabia ülkemize üç farklı seçenekle geliyor. İçinde bulunduğum araç en baz donanım ve en güçsüz versiyon. Manuel viteste geliyor. bir sıfır motor. Tek zaten bir sıfır motorla geliyor. Bu motor doksan beş beygir ve yüz on beygirlik iki farklı seçeneği var. İçinde bulunduğumuz araç üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz liralık bir fiyat etiketi var. Aynı donanımda ben otomatik vites olan versiyonu almak istiyorum derseniz yüz on beygir yedi ileri D S G şanzımanla dört yüz yirmi yedi bin dört yüz liralık bir fiyat etiketi var. En dolu versiyon yandaki araç premium donanımla beraber dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz liralık bir fiyat etiketi var. Bu araç otomatik vites versiyonu dört yüz yirmi yedi binlik fiyatla tabii ki Ö T V muafiyetine giriyor. E, dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz lira. Ya keşke Skoda hani şuradaki dokuz binlik on binlik farkı biraz daha aşağı indirseydi, yani dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz lira olsaydı. Gerçekten şu yandaki araç Ö T V muafiyetli alınabilecek en iyi tercihlerden biri olacaktı. Burada bir on bin liralık bir fiyat farkı var. Artık orası ne olur ne olmaz onu bilmiyorum. Arkadaşlar doksan beş beygirlik bu motor yüz yetmiş beş Newton metre tork beş ileri şanzımanla geliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta altı saniye, maksimum yüz doksan beş kilometrelik bir hız değeri var. yüz on beygirlik motorsa iki yüz Newton metre torka sahip, sıfır yüz hızlanması dokuz buçuk saniye ve yedi ileri D S G şanzımanla geliyor. iki yüz beş kilometrelikte son hıza sahip. Fabia büyümüş, genişlemiş, bagajı büyümüş, gençleşmiş, güzelleşmiş. Sizin görüşleriniz neler? Onları da yorum kısmına yazabilirsiniz.